Nasıl geçti yemek, iyi miydi?
Sevgi teyze sen de her şeyi unutuyorsun. Benim yemeği hatırlıyorsun ha.
E hatırlayacağım tabii çocuğum. Niye hatırlamayayım? Bunak mıyım ben?
Yok estağfurullah ya. Yemek ha, kötü geçti Sevgi teyze ya.
Niye, ne oldu ki?
Süsen beni olduğumdan farklı biri gibi göstermeye çalışıyor eniştesiyle teyzesine. Daha zengin biri gibi.
Sen de buna bozuldun ha?
Tabii bozuldum Sevgi teyze. Yani ben neysem oyum. Hani zengin olsam ne olacak? Başka biri mi olacağım?
Bilemezsin oğlum. Paranın kimi bozup kimi bozmayacağını bilemezsin.
Ben bozulmam. Bak mükemmel olurum da demiyorum ha. Ama şu an yaptığım hatalar neyse o zaman da aynısını yaparım. Hani fazlası olmaz.
İnşallah oğlum. İnşallah bir gün Karun kadar zengin olursun da paranın seni bozmadığını gösterirsin herkese.
Sevgi teyze, sen bu sabah da şimdi bir farklısın hani olaylara bir hakimsin, kafan gitmiyor.
E mutluyum da ondan oğlum. Ay, Hacı Bülent Paşa'nın oğlu Fikret iki tane yaverini göndermiş bugün. Ay, benimle evlenmek istiyormuş da.
Ha ondan.
Ay şu sarı çocuk Nurhan'ı istemeye gelmeden önce ben evleneceğim inşallah. İnşallah. İnşallah.
Ay nazarım değdi kadına ya. Ah, Nurhan geldi herhalde. Ay. Ha, İsmail abi hoş geldin.
Merhaba Ömer. Ya Sevgi teyzenin eski eşyaları bizdeydi de bir ara getir demişti. Yolum düştü, ben de uğrayayım getireyim dedim.
Fikret'in yaverleri mi gene Cüneyt'ciğim?
Yok bu sefer senin yaverin Sevgi teyze, İsmail abi.
Ay hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Nasıl konakta her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda her şey tıkırında, hiç merak etmeyin.
Oh mis. Aşçılarla uşaklara çok selam söyle. Geldiğinde de her yeri mum gibi bulmak istiyorum. Pek yakında nişan törenim var o konakta benim. <laughs>
Fikret Paşa'nın yaverleri geliyor da hayırlı işimiz var.
Ha, anladım. Ne güzel, çok güzel. Ben de sizin konaktan istediğiniz birkaç parça eşyanızı getirmiştim.
Ay, ver o çantayı sen Cüneyt'e, ben bakarım sonra.
Tamam.
Hadi, hadi iyi geceler oğlum.
İyi geceler.
İsmail abi. Sen sormuyorsun ama elimize para geçtikçe biz ödüyoruz yani. Pek para kazanamadık bu aralar ama borcumuz borç ödüyoruz.
Ömerciğim sorun yok. Ben size güveniyorum, tamam.
Eyvallah abi.
Ben bunları daha önce giydim. Giymem bir daha. Zaten yenilerini diktireceğim terziye. Nuran'la siz giyin bunları.
Çok sağ ol Sevgi teyze. Biz bakarız bir ara.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.